Aa, nə xoş sürpriz, xoş gördük sizi Həyati bəy.
Merhabalar, merhabalar. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Buyurun, nə yaxşı gəldiniz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Oy, necəsiz?
Çok teşekkür ederim. İyi, sizler nasılsınız?
Biz də yaxşıyıq, sağ olun. Həyati bəy, çox xoş sürpriz oldu, amma nə zaman gəldiniz? Heç xəbərimiz olmadı.
Çok teşekkür ederim. Bir hafta önce geldim ve hatta bitirdim operasyonlarımı.
Hə.
Bu akşam 8 uçağıyla Türkiye'ye dönüyorum. Biliyorsunuz her ay geliyorum. Yaklaşık bir hafta buradayım, Bakü'deyim her ay.
Hə, bax mənə bir şey maraqlıdır. Bəs siz Bakıya gəlib gedirsiniz. Burada daha çox hansı estetik əməliyyatlarına üz tutur bizim xanımlarımız?
Evet, estetik ameliyatlar benim düşündüğümden çok daha yaygın Bakü'de. Gelmeden önce bir yıl önce biliyorsunuz, 1,5 yıl önce Bakü'de şubemizi kurduk. FBM Estetik Klinikası Türkiye'de olan bir klinik.
Hə, hə.
Aynı zamanda Gürcistan'da olan bir klinik. Yine biliyorsunuz ki Avrupa'da da Almanya'da Stuttgart'ta ofisimiz var. Hollanda'da ve Lozan'da da İsviçre'de yakında ofislerimiz açılıyor, irtibat ofisimiz. Dolayısıyla yaygın, internasyonel bir klinik. Bakü'de 1,5 yıl oldu tahmin ediyorum. Ben de 1,5 yıldır her ay bir hafta buradayım. En çok yapılan ameliyatlar tüm dünyada olduğu gibi burada da burun operasyonları. Burun estetiği Türkiye'de de çok yaygın, Bakü'de de çok yaygın. Diyebilirim ki yaptığımız ameliyattan her 10 ameliyattan 3'ü, 4'ü belki 3'ü 4'ü burun estetiği operasyonu.
Bax elə onu soruşacağım. Çünki mənim bir rəfiqəm var. Yazıq qız burnunu elə bir vəziyyətə gətirib ki, indi bilmir ki, necə eləsin. Burunda müxtəlif qüsurlar belə olduğu zaman görsən ki, heç əmələ gəlmir sanki o burun. Onu təzədən normal insan burnuna çevirmək olar?
Biliyorsunuz çeşitli nedenlerle burunlarında problem olabilir.
Hə.
Kaza geçirmiş olabilir veya doğuştan şekil bozukluğu olabilir, genetik olarak aileden gelen. Bu gibi durumlarda o şekil bozukluğu kadın veya erkek fark etmez, sizin refikanızda olduğu gibi kişinin psikolojisini olumsuz yönde etkiler. Çünkü burun yüzümüzün en önemli kısmıdır, simetrinin en orta noktasıdır ve bize karakter veren bir noktadır burun. Burun güzel olursa yüzün ayrı bir güzelliği ortaya çıkar ama burundaki bozukluk yüzü daha farklı gösterir. Bu yüzden burun kusurları olan insanlarda, burunda şekil bozukluğu olan insanlarda biz burun estetiği operasyonu öneriyoruz. Burun estetiği operasyonuyla da o burnu o yüz için uygun, normal, sevimli, sempatik ve normal fonksiyon gören bir hale getiriyoruz. Estetik cerrahinin amacı ve bizim amacımız bu. Bu şekilde bir eylem yapıldığı zaman, bu şekilde bir ameliyat yapıldığı zaman, ameliyat yaptığımız kişinin kadın ya da erkek fark etmez, psikolojisi olumlu yöne değişiyor. Kendine güveni daha çok artıyor. Toplumda, okulda, işte veya çalışma ortamında kendini daha kuvvetli hissediyor. Ve de bu da onun hayat başarısını olumlu yönde etkiliyor tabii ki. Benim de tavsiyem mutlaka bir değerlendirmemiz lazım.
Mən mütləq, mütləq elə yarın ona söyləyəcəm ki, gəlsin FBM estetik klinikasına.
Getirmeniz lazım. Evet, Bakü'de FBM Estetik Klinikası'na gelmesi lazım.
<laughs> Elə mən də gələcəm yeri gəlmişkən. Görək doktorlar nə deyəcəklər, hə?
Memnuniyetle. <laughs> İhtiyacınız yok ama memnuniyetle çayımızı içmek için gelebilirsiniz.
<laughs>
Her